Kendisi. Siz bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Rıza hocamız bizim kıymetlimizdir. Beşiktaş'ın efsane ve unutulmaz kaptanıdır. Dolayısıyla Rıza hocam bizim gönlümüzde her zaman yeri başkadır. Beşiktaş camiası Rıza hocayı tartışmaz. Dolayısıyla o bir profesyonel bir ayrılıktır. Bizim ayrılığımız gönülde olması mümkün değildir. Beşiktaş'ın en önemli değerlerinden biridir. O yüzden bunu geçici bir ayrılık olarak değerlendirmekte fayda var.
Teşekkürler başkanım. Teşekkür ederiz başkanım.
Var mı başka sorunuz?
Belki futbolcu transferiyle ilgili bazı isimler gündeme geliyor. Böyle bir çalışma var mı?
Tabii o da çok normal. Aynı antrenör transferinde olduğu gibi futbolcu transferleri de Beşiktaş'ın çok gündeminde. Bütün bunları çok yakın zamanda transfer tarihi başladığı andan itibaren duyacaksınız. Bizim önce önemli sakatlarımız var. Bu sakatlarımızı bu arada rehabilite etme imkanımız olacak. Oyuncularımızın tekrardan sahaya dönmesini sağlayacak önlemler alacağız. Tabii bunun için en önemlisi antrenörümüz olacak. Antrenörün belirlenmesiyle birlikte bütün bu hareket planı ve ihtiyaçlar anında yerine getirilecektir. Tekrar söylüyorum, Beşiktaş'ın bu geçici sıkıntısı bir gerçektir ama bu Beşiktaş bu sıkıntıların üzerinden çabuk kalkacak bir camiadır. Bizim takımımız da, camiamız da bu sıkıntıların üstesinden gelecektir.
Sayın Başkan, son olarak kadro dışı bırakılan isimler var.
Buyurun.
Bu isimlerin affedilmesi, yani takımla çalıştıklarını biliyoruz belli kurallar çerçevesinde ama maç kadrosunda yer almamışlardı. Dönecekler mi takıma tekrar?
Bu sporcular bizim kontratlı oyuncularımız. Antrenörümüz geldiği anda antrenörümüz bu kararı değerlendirecektir. Biz şu anda kontratlı sporcularımızla çalışmalarımıza devam edeceğiz ve bu kararı antrenörümüz verecektir. Yeni gelen antrenörümüz verecektir. Bildiğiniz gibi Samet Aybaba futbol takımları koordinatörü olarak, Feyyaz Uçar da yönetim kurulu üyemiz olarak çok ciddi çalışmalar yapıyor. Biz bir an önce sakat ve dışarıda antrenman yapan oyuncularımızın bir an önce takıma dönmesi için de her türlü çalışmaların antrenör tarafından yapılacağını düşünüyoruz. Antrenörümüz belirlenir belirlenmez bu kararları çok hızlı bir şekilde sizlere de duyuracağız.
Teşekkür ederim.
Biz
Çalımbay ne demişti? Rıza Çalımbay dün akşam basın toplantısında "Ya sen nasıl kalecisin, oradaki topu vuracaksın gidecek, bu kadar basit" ifadelerini kullanmıştı. Ahmet Nur Çebi başkanımız aradı. İhtiyacımız var, sen yaparsın dedi.